Hepinize sevgiler arkadaşlar. Ee, yirmi altı Kasım Cuma günündeyiz. Birçoğumuz için belki haftanın son iş günü sayılabilir. Ne gibi astrolojik etkiler var? Hemen üstünden geçelim. Bir kere Ay tüm gün Aslan Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor. Ancak akşam saatleri itibariyle bunu boşlukta yapacak arkadaşlar. Ay Aslan Burcu'nda olduğu zamanlarda e, duygusal anlamda egomuzun ön planda olduğu zamanlar, e, burada biraz daha hani yetenek ve becerilerimizle e, herkes bizi fark etsin, takdir etsin, alkışlasın bizi. E, o hani duygusal anlamda e, ihtiyaç duyduğumuz hazzı bize versin e, bakış açıları biraz daha ağır basabilir. Biraz duygusal bencillik diyorum ben e, Ay Aslan Burcu'nda olduğu zamanlarda. Bunun biraz daha ön planda olabileceği bir gün sayılabilir. Etkileşimsel anlamda baktığımda sabah saat altı sularında Ayın Mars'la stresli bir etkileşimi var. Mars Akrep Burcu'nda arkadaşlar, içinde bulunduğumuz dönemde kendi yönettiği burçta ve güçlü pozisyonda Mars. Ay'la Mars arasında stresli bir etkileşim varsa duygusal anlamda yıpranma ve bir takım sıkıntılarla mücadele etme durumunu aslında ifade ediyor. Diğer taraftan fiziksel anlamda ufak tefek yaralanmalara, kazalara karşı e, dikkatli olmamız gerektiğini de gösteriyor. Şart ve koşulları çok fazla zorlamak bize fayda sağlamayacaktır. Mars işin içinde olduğu için böyle bir hararetlenme, tartışma ve kavgalara varan bir takım etkiler ağır basabilir arkadaşlar. Dolayısıyla Cuma güne başlarken biraz daha sakin ve sabırlı ilerlemeye çalışmamızda bence fayda olacaktır. Akşam saat on dokuz yirmi sularındaysa <clears throat> Ay Jüpiter'le karşıt pozisyonda yer alacak arkadaşlar. Jüpiter Kova burcunda içinde bulunduğumuz süreçte ve hani finansı temsil eden gezegen zaten Jüpiter. Ay'la karşıt pozisyondaysa gerçekten parasal anlamda, e, finansal anlamda biraz zorlu süreçler olabilir. E, biraz böyle hani hadsizce para harcamak veya para harcarken o kontrolü kaybetmek yönünde etkiler ağır basabilir. Ay Aslan burcunda olduğu için hani parasal anlamda daha cömert, daha bonkör hissedeceğimiz bir zamandayız zaten. Ancak tabii ki Jüpiter karşıtlığının yer alıyor olması o paranın bir şekilde kontrolsüzce çıkabileceğini gösteriyor. E, Cuma günü akşam saatleri hani genel anlamda baktığım zaman işte çıktık zaten stresle, işte biraz kafamızı dağıtalım arkadaşlarla falan gibi düşünceleriniz varsa eğer biraz temkinli hareket etmenizde bence fayda var. İpin ucu kaçabilir, finansal anlamda biraz zorlanma söz konusu olabilir. Manevi anlamda da kendimizi biraz stresli hissedebileceğimiz bir süre zarfı diyebilirim. Cuma günü de kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.